Şimdi bir kere her şeyden önce tabii 2018 seçim verilerine baktım. Yani il bazlı olarak seçim verilerine baktım. Daha sonrasında Aksoy Araştırma'nın son yaptığı anket üzerinden neden Aksoy Araştırma'yı kullandım? Çünkü İstanbul seçimlerini, ikinci İstanbul seçimlerini en yakın tahmin eden anket firması idi Aksoy Araştırma. Dolayısıyla onların anketini kullanma gereği duydum. Şimdi şöyle bir şey var tabii, şunu söylemek gerekir. Bugün denklem değişti. Çünkü neden? Deva Partisi ve Gelecek Partisi gibi iki farklı parti siyasi hayata girdi ve özellikle Doğu ve Güneydoğu'da alacakları oyları bilmediğimiz için yanıltıcı olabilir. Öbür taraftan Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin bir şekilde en azından Halkların Demokratik Partisi'ne oy veren seçmenlerin Doğu ve Güneydoğu'da ikinci parti haline geldiğini görüyoruz araştırmalarda. Dolayısıyla 2018 verileri olduğu için aldatıcı bir yanı olabilir. Onu baştan söyleyeyim ama şöyle bir şey var. Günün sonunda baktığımızda partilerin daha az yani ya da ortak bir listeyle seçime girmeleri onları en karlı çıkartacak şey olarak ortaya çıkıyor. Bunun sebebi de şu aslında. Şimdi daha önceki sistemde yani 2018 seçimlerine gidilirken ortaya koydukları ittifak sistemindeki şey şuydu.
Ortak derken
Önce milletvekilleri ittifakların toplam oyları arasında iki ittifak arasında ayrılıyor. Yani mesela bir bölgede 10 milletvekili varsa örneğin 6 milletvekilini Millet İttifakı alıyor, 4 milletvekilini işte Cumhur İttifakı alıyor şeklinde ayrılıyor. Sonrasında ittifak içindeki partiler arasında bir bölüşüm yapılıyordu. Siyasi partiler arasında.
hı. Evet.
Mesela Millet İttifakı'nın içinde işte bu 6 milletvekilinin 3'ünü Cumhuriyet Halk Partisi, 3'ünü İyi Parti alıyor gibi bir işte bölünme yapılıyordu. Oy oranlarına göre bu iki siyasi partinin.
Hı hı.
Ve burada şöyle bir şey vardı. Biliyorsunuz, hatırlayacaksınız 2018'de bu yasayı getirirlerken dedikleri şey şuydu. Baraj fiilen ortadan kalkıyor. Hakikaten öyleydi 2018'de. Çünkü mesela %1 oy alan bir siyasi parti ittifaklar arasında dağıtıldığı için milletvekilliği, örneğin çok milletvekili olan bir ilden işte %5, %6 oy aldıysa milletvekili çıkartabilirdi ittifak sistemine dayanarak.
Evet.
Ancak şimdi yaptıkları şey kamuoyuna bir de %7'ye indirdik barajı diye havuç sunarak aslında sopa gösteriyorlar. O da şu, bu ittifak sisteminde yani şu an getirdikleri şeyde ittifak sistemini aslında ortadan kaldırıyorlar. Nasıl ortadan kaldırıyorlar? Yaptıkları şey şu aslında. İttifak içindeki siyasi partiler %7 oy almadıkça milletvekili çıkartamıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla artık o eskiden olan avantajlı durumları ortadan kalkıyor. Bunu neden yapıyorlar? Bunu yapmalarının sebebi çok basit aslında. Bu muhalefet partilerinin bir araya gelişlerini ve bunu oydan bağımsız şekilde yapmaları, hatta o 28 Şubat'taki toplantıda gündeme getirdikleri gibi asıl meselenin toplumun en geniş kesimini temsil eden siyasi bir formülasyon ortaya koymaları. Çünkü bu siyasi partilerin tabanları çok farklı yerlerden geliyor. Böyle bir dayanakları vardı. Bu yüzden siyasi partilerin birbirine olan bağlılıklarını ortadan kaldırıyorlar. Çünkü büyük partilerin barajı geçmesi ittifaktaki küçük partilerin işine yaramayacak. Küçük partilerin aldığı oylarda büyük partilerin, ittifakın büyük partilerinin aslında milletvekili sayılarını arttırmayacak.
Aslında. Evet.
Dolayısıyla bu bağlılığı
Şimdi Biz ilk bölümden başlayalım isterseniz size. Yani sonuçta
Oraya geleceğim. Şu girişi yapmam gerekiyor çünkü.
buyurun.
Daha anlaşılır olacak. Şimdi hemen bir örnekle size bir şey söyleyeceğim. Ondan sonrasında hemen şeylere geçelim. Şimdi neden az partiyle girmek avantajlı? Bu D'Hondt sisteminin dayattığı bir şey aslında. D'Hondt sistemine göre şöyle bir şey var. Mesela bir bölgede 3 siyasi parti seçime girmiş olsun. 3 siyasi parti seçime girerse bu partilerden biri 100 oy almış olsun. Diğer iki parti ise 49 ve 48 oy almış olsun. Diğer iki parti. Şimdi normal şartlar altında 100 oy alan parti neredeyse bu bölgede oyların %50'sini almış demek, değil mi?
Evet. Evet.
Ama D'Hondt sistemi gereği oylar en sayısına bölündüğü için burada baktığımızda 100 oy alan parti 2 milletvekili çıkartırken 49 oy alan parti de 1 milletvekili çıkartıyor. Ama partilerin sayısı artmaya başladığında, yani örneğin şöyle 6 parti olsun 3 milletvekili olsun. Birinci parti 100 oy almış olsun, diğer 5 parti de 30 oy almış olsun. O 100 oy %40'a tekabül eder ama buna rağmen bölüne bölüne gittiği için, yani şöyle bölüne bölüne gidiyor. 100 oy aldığı için zaten ilk milletvekilini doğal olarak alıyor. Sonra ne oluyor? 100'ü bölüyorsunuz 2'ye 50. 50'den dolayı alıyor. 100'ü 3'e bölüyorsunuz. Bu defa 33 noktalı bir şey yaptığı için 3. milletvekilini de o alıyor. 30 oy alan partiler milletvekili çıkartamıyor. Dolayısıyla çok parti burada bir avantaj sağlamıyor siyasi partilere.
Evet.
Şimdi grafiklere geçebiliriz. Onlar üzerinden anlatmaya devam edeyim.
Evet. Şimdi ilk grafiğimiz tüm partileri ayrı ayrı bir şekilde hesaplamalara geçiyoruz.
Evet.
Toplam 600 parlamenter var. Koltuk sayısı daha doğrusu. AKP'nin oyu 227 gördüğünüz gibi. CHP'nin oyu 187. İYİ Parti'nin oyu...
Milletvekili sayısı onlar.
Efendim?
Milletvekili sayıları onlar.
Evet, milletvekili sayısı, koltuk sayısı, milletvekili sayısı, evet.
Oylar. Evet.
74 oy gördüğünüz gibi İyi Parti, HDP 73 oy dedim, pardon, çok özür dilerim.
Milletvekili oy kavramını kullan.
74, 73 HDP ve MHP'nin de 39 koltuk sayısı, milletvekili sayısı var. Şimdi bu ayrı ayrı katıldıkları takdirde toplamda tabii muhalefetin 334 koltuğu oluyor ya da milletvekili oluyor.
Evet.
İktidarında 266. Bu bir avantaj mıdır? Böyle girilmeli midir?
Şimdi burada şuraya geleceğiz. Bir kere bence kamuoyunu en çok yanıltan şeylerden biri %7'nin MHP için yapıldığını düşünüyor insanların bir kısmı.
Hı hı.
Böyle bir şey yok çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin Adalet ve Kalkınma Partisi listesinden seçimlere gireceği aşikar.
Evet.
Dolayısıyla burada yapmaya çalıştık.
Dolayısıyla bu tablo aslında olmayacak bir tablo.
Tabii olmayacak. Burada yapılmaya çalışılan şey dediğim gibi muhalefeti arasında bir aslında çatışma ortaya çıkartmak.
Evet.
Dolayısıyla bu aslında sizin de dediğiniz gibi olmayacak bir tablo. Bu avantajlı mı? Zeynel Bey, size şunu söyleyeyim. Otoriter sağ popülist rejimlerde ya da otoriter Popülist rejimlerde sağ sol fark etmez. Mesela Maduro da bunun bir örneğidir.
Hı hı.
İktidar partileri ya da gücü elinde bulunduran işte bu otoriter sağ popülist liderler ne yaparlar? Sistemi sonuna kadar zorlarlar. Dolayısıyla iki şeye dikkat etmesi lazım muhalefetin. Birincisi bu ittifak sistemi ve özellikle seçim kurullarında yapılan değişiklikler iktidarın amacını bize ortaya koydu aslında. Seçimin foto finish bitmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve seçimin ikinci tura da kalmaması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü neden? Biz ikinci turu henüz görmedik. Yani ikinci tur yaşamadı Türkiye. Böyle bir deneyim yok. Ama benzer bir şey yaşadık. 7 Haziran 1 Kasım yaşadık.
Evet.
Dolayısıyla en bilinen yoldan gitmek lazım. O yüzden muhalefetin önceliği ilk turda seçimi kazanacak bir adayla gitmek ya da şöyle söyleyelim, kazanabilecek değil kazanacak adayla gitmek. İkincisi de ilk turda 360 milletvekilini almak.
Hı hı.
Dolayısıyla en azından ona yakın bir milletvekili, yani 360'a yakın bir milletvekiliyle mutlaka bu denklemin içinden çıkılması gerekir. İkinci tabloya geçebiliriz bu bağlamda.
Evet. Bu demek ki o ayrı ayrı gittikleri takdirde 360'ı bulamayacaklarını da bu arada net bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Burada AKP artı MHP ve muhalefetin ayrı ayrı katılması halinde nasıl bir tablo ortaya çıkacak diye bir simülasyon yapmışsınız. AKP'nin 284 koltuğu milletvekili var. CHP'nin 177, HDP 70 ve İYİ Parti'nin 69 milletvekili ortaya çıkıyor. Toplam muhalefet sayısı 316, iktidar milletvekili sayısı 284.